Yurt dışında bağlantılar kuruyoruz. Yani oradaki şirketlerle ben direkt bağlantı kurdum. Ee, ve e, oradaki şirketlerle anlaştıktan sonra hayvan seçimine bizzat ben kendim de gittim. Yani devletin e, görevlendirdiği veteriner hekim ve zooteknislerle birlikte e, hayvan seçimini birebir e, hem onların desteğiyle kendimin veteriner hekim olması sebebiyle tabii e, onların göremediğini biz görüyoruz, bizim göremediğimizi onlar görüyor. Güzel ırkları Türkiye'mize kazandırmaya çalıştık. Ve e, getirdiğimiz hayvanların da e, verim kalitesi yönünden gerçekten güzel olduklarını doğum yaptıktan sonra e, gördük de memnun da kaldık. Yani Avrupa süreci farklı bir süreç. Yani şimdi şahısların mesela bu ırkları e, birebir getirmeleri anca yüz tane getirirse getirebiliyor. Çünkü Avrupa kırmızısı adı altında geldiği için.
Holstein'da yüzdü. Simental'de bildiğim kadarıyla elli idi.
Evet.
Ama Avrupa kırmızılarında da yüz sayı.
Burada aslında e, Avrupa e, kırmızısı diye bunu kategoriye sokmuşlar devletimiz. Bunu ayırt etmeleri gerektiğini düşünüyorum. Tabii bu devletimizin takdiri. Yani e, biz onlara akıl vermek gibi bir derdimiz yok ama en azından bu ırkı e, daha aşağı seviyelere çekip yüz sayısından işte Avrupa kırmızısına e, kattıkları için orada da sınır yüz. Bunu daha aşağı seviyelere çekip e, üreticilerin faydalandırmayı e, sağlasalar daha güzel olacağını düşünüyorum ben. İthalat iznini.
Bekir abi, peki şöyle bir detay var. Ee, yurt dışından alınan hayvanların karantina süreci var yurt dışında. Tabii ki burada işletmelere geldiği zaman da bir karantina süreci var. Ee, geriye dönük baktığımız zaman özellikle Avrupa'da belli ülkelerden Schmallenberg hastalığı da yurt dışından gelen hayvanlarla birlikte Türkiye'ye girdi. Ee, özellikle Avrupa kırmızılarıyla ilgili aslında e, bahsettiğimiz hayvanlıklarından farklı bölgelerden geliyorlar. Yani bugün Norveç'ten geliyor, Danimarka'dan geliyor, İsveç'ten geliyor.
Şu anda bir Danimarka açık bu ırka.
Danimarka açık.
Yani diğerleri açık değil şu an. Yani ithalat yapamıyorsunuz.
Peki karantina süreci yurt dışında nasıl ilerliyor?
Karantina süreci yurt dışında şöyle diyeyim, hayvanları biz seçiyoruz. Daha önceden ben önel, ben kendi yaptığımı söyleyeyim. Ön eleme çiftliklerden, işçilerden, çiftçilerden belirliyoruz. İşte şu hayvan olsun, pedigrilerine bakıyoruz, verim özelliklerine bakıyoruz, verimdeki kalitelerine bakıyoruz. Annesinin, babasının, işte dedesinin özelliklerine bakıp hayvanların vücut yapılarına, kondisyonlarına bakıp hayvanları belirliyoruz. Ondan sonra orada karantinaya giriyor. Karantinaya girmeden önce bu dediğiniz kan testleri yapılıyor. Schmallenberg'tir, işte e, Diğer e, testler de yapılıyor. Testler yapıldıktan sonra sağlam çıkanlar karantinaya alınıyor. Karantina sürecinde aşağı yukarı bir ay tutuyorlar. Bu karantinanın bitimine yaklaşaraktan tekrar bir kan testi daha yapılıyor. Ondan sonra da e, hayvanların çıkışına izin veriliyor. Bu süreç içerisinde de bizim devletimizin belirlemiş olduğu, dediğim gibi zooteknist veterinerler gidip e, hayvanca, e, hayvanları seçimini yapıyoruz hep birlikte. Ondan sonra da sevkiyat başlıyor. Gümrükte de gerekli işlemler yapıldıktan sonra Türkiye'ye giriş sağlanıyor.